Ben Metin Koca, Avrupa Birliği Enstitüsü'nde İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde doktora sonrası araştırmacı olarak çalışıyorum. Bu kitabımda sorduğum temel soru, demokrasinin bir takım temel değerlerde uzlaşmayı gerektirip gerektirmediği. Mesela halkın değerleri gibi bir inşaya bağlılık demokratikleşme yolunda gerekli mi? Veya bunu kısıtlayıcı ve tek tipçi bulan yaklaşımların önerdiği gibi alternatifimiz kapsayıcı, çoğulcu, özgürlükçü bir ambalajla yine değer ifadeleri sunmak mı? Bu kitapla demokratikleşme yazınındaki genel kanıların aksine değerler üzerine kurulu bir demokratik kültür aramıyor, demokratikleşmenin bir değer sistemi geliştirmek yerine değerler üzerindeki anlaşmazlığı kabul etmekle ilgili olabileceğini iddia ediyorum. Bir değer gösterişçiliği çağındayız. Demokrasileri de kapsayan ama onları aşacak mahiyette bir kilitlenmeden bahsediyorum. Örneğin 1960 sonrasının toplumsal değişimlerine tepki olarak geleneksel aile değerleri kalıbını inşa eden Katolik Kilisesi, Amerikan evangelikleri, muhafazakar Müslümanlar veya evrenselliğin bir koşulu olarak cinsel özgürlüğü ve toplumsal cinsiyet eşitliği kavramlarını öne çıkaran aydınlanmacı hareketler. Değerlerden taviz verilmeyen bu çağda, yani paydaşların müzakere edilemez değerlerinden bahisle kimliklerini doğrulama eğiliminde olduğu bir bağlamda kapsayıcı değer arayışları en iyi ihtimalle sözde ve soyut kalmakta, en kötü ihtimalle ise bir kavramsal dayatma veya tahakküm aracı olarak algılanmakta. Bu kitap, Türkiye'nin demokratikleşme deneyimine çeşitli yönleriyle odaklanarak başka bir yol olabileceğini söylüyor. Buna göre temel hak ve özgürlükleri, kabiliyet ve sorumlulukları müzakere etmeden önce değerlerde anlaşamadığımızı kabul etmek, demokratikleşme yolunda yapıcı bir etkiye sahip. Kültürel değişim, değerlerde değişimden ibaret değildir. Bu iddiayı desteklemek için önce isabetli bir yöntem ve ona izin veren kaynaklara ihtiyaç var. Hali hazırda literatüre hakim olan değer anketleri yerine sunduğum alternatif karşılıklı konuşma metinleri. Çünkü karşılıklı konuşmalar kültür içinde temelleniyor, onu hareket halinde seyretmeye olanak tanıyor ve diyalektik rastlaşmalar aracılığıyla kültürel kolektifliği yansıtıyor. Dolayısıyla kitap karşılıklı konuşma metinlerinin tarihsel köklerini kazıyor. Bunu da bazı kültür manzaralarına yoğunlaşarak yapıyorum. Türkiye'de benlik ve öteki arasındaki eşitsiz ve işaretli ilişkiye dair kronik hikayelere sahne olmuş 3 farklı kültür manzarasının değişimine yoğunlaşıyorum. Bunlar eğlence, giyim, kuşam ve cenaze. Manzaralardan hareket etmek, önceden tanımlanmış, bağlamından kolay kopan, zamana duyarlılığı az olan, mesela dini ve dünyevi değerler gibi soyutlamalarla yola çıkmaya karşı bir alternatif.
İlk vaka çalışmasında eğlence sektörünü bir kapsama, dışlama ve tecrit alanı olarak inceliyorum. Osmanlı'nın performans sanatçıları, köçekler, sonrasında Serbülent Sultanlar, Zeki Mürenler, 1990'ların post köçek trendi ve eğlence sektörünün bir yalıtılma alanı olduğunu fark eden LGBT aktivizmi. Zıttını uzun yıllar cinsel sapkınlığa ılımlı yaklaşmakla suçlayan ana akım sol ve sağ ideolojilerin üreticileri konumlarını son yıllarda nasıl gözden geçiriyor? Seyfi Dursunoğlu'yla Bülent Ersoy'un veya aynı dönemde Türkiye'de konser veren Elton John'la Boston Gay Erkekler Korosu'nun uğradığı muamele neden çok farklı? Bu farklar kamu sektöründe kendini nasıl gösteriyor? Bu soruları LGBT kimliğinin görünür temsillerinin rekabet halindeki kitle değer sistemlerine kaynaşması bağlamında ele alıyorum. İkinci olarak odak noktam Türkiye'de giyim kuşam manzarası. Burada muhatapların giyim kuşam hak ve özgürlüklerin değerlerden çözülüşünü irdeliyorum. Cübbeli Ahmet Hoca olarak bildiğimiz Ahmet Mahmut Ünlü, kızının batı tipi bir beyaz gelinlik giymesine kendi değerlerinden taviz vermeden nasıl katlandı? Mecliste başörtüsü yasağı görüşülürken Şafak Pavey laiklikle ilgili kaygısı bulunduğunu ancak bunun ruj ve mini eteğe indirgenemeyeceğini söylerken laiklik adına başörtüsü serbestisini ilk kez nasıl gerekçelendirdi? Bu bölüm kendi değerlerini savunmak için onların ötesine geçme gerekliliği hisseden kişilerin giyim kuşam manzarasını nasıl değiştirdiğini inceliyor. Nihai olaraksa cenazelere bakarak senkretik yani bağdaştırıcı bazı inanç pratiklerine karşı tanınma ve asimilasyon politikalarının ortaklaşmasıyla güçlenen tahammülsüzlüğü inceliyor. Cenazeleri için camiden sela okunmasını isteyen Alevi vatandaşlar aynı zamanda cenazelerini cemevinden kaldırıyorsa bu onların inanç sistemleri, kimlik siyasetleri ve ortak kentleşme tarihimizle ilgili ne söyler? Tüm bu manzaraların gözlemlenebilecek ve gözlemlenmesi de gereken civar manzaralara ışık tutan bazı kritik tarihsel kesitlere sahip olduğu kanaatindeyim. Sonuçta kitap tüm bu manzaraları bir araya getirerek demokraside değer yargılarının, tahammül ve tanınmanın rolü üzerine kapsamlı bir tartışmaya hitap ediyor.